Evet sevgili arkadaşlar, İzlediğimiz en iyi 3 beki söyleyeceğiz. Biraz zorlanıyoruz böyle iyice alan daraldıkça ama yapacak bir şey yok. 3 tanesini seçmek zorundayız. Çok izleyenler benim gibi birazcık zorlanacak. Her yerde yaşlılığımı vurguluyorum. Allah kahretmesin, yapacak bir şey yok tabii. Her zaman olduğu gibi Kadir ve Yağız da benle beraber cevapları verecek. Şöyle başlayalım. Benden başlayalım bu sefer. Ama başlarken tabii hemen hatırlatalım. Yorumlara siz de lütfen fikirlerinizi yazın. İzlediğiniz en iyi 3 bek kimdir? Yazmayı unutmayınız. Ben başlıyorum abi. Sola Roberto Carlos'u koyuyorum. Hatta Winning Eleven oynayanlar hatırlar. Forvet'e bile sol tarafa <laughs> koy, her yeri oynuyordu yani, sıkıntı yoktu abi. Ben Roberto Carlos çok ayrı bir seviyeydi. Tabii benim bahsettiğim biraz daha beklerin modern beke evrilmediği, daha statik oynadıkları dönemler ama ben oraya öncelikle Roberto Carlos yazarım abi. Bir kafadan onu bir yazayım, sonrasını söyleyeceğim. Hemen Kadir, sana attım topu. Senin ilk ismin kimdir?
Benim de Roberto Carlos'tur abi. Yani beklerin evrimleşme dönemlerinin başlangıçlarından bir tanesidir sonuç olarak.
Aynen ya.
Yani
Ya çok başka bir adamdı abi yani. Acayip bir seviyede bir herifti ya. Yağız.
Benim ilk tercihim Zanetti. Interli Zanetti. Tam bir istikrar abidesi. Tam bir görev adamı. Müthiş biriydi ya. Buzdan bir adamdı. Doğru dürüst sakatlanmazdı.
Çok karakterli bir adamdı bu arada, onu da söyleyeyim yani, hatırlarsın Cano sen de yani hani hem takım arkadaşlarından hem futbolla ilgili onunla iletişime geçmiş kim varsa hep güzel şeyler bahsederdi yani.
Çok karakterli bir adam. Aynen.
Zanetti o anlamda da çok ahlaklı bir sporcuydu diyebiliriz yani.
Aynen. Çok ahlaklı, çok profesyonel, müthiş bir oyuncuydu.
çok net.
O yüzden ilk tercihim Zanetti.
Eyvallah. O zaman ben ikinciyi hızlıca söylüyorum tabii ki. Abi Cafu yani, ben sağ tarafa direkt Cafu'yu da yazacağım. Sonrası Allah kerim, bakacağız arkadaşlar. Dur önce ikiyi bir söyleyeyim de üçüncüyü çünkü muallakta kalıyorum. Karar vereceğiz. Cafu abi net yani, onu hem Roma'da oynadığı dönemler abi çok başka seviyelerde işler yaptı bu herif. Hala günümüzde modern futbolda, modern beklerin oynadığı oyunda bile dönüp 20 yıl öncesindeki bir adamla kıyaslıyorlarsa yeni adamları, demek ki bu adamın yaptığı çok büyük şeyler var ve ben onların çoğuna dediğim gibi şahit oldum, izledim. Ne mutlu ki. O yüzden Cafu deyip ikinciyi hızlı bir şekilde geçiyorum ve sevgili Kadir sana bırakıyorum.
Abi ben de çok düşündüm Cafu yazıp yazmamak arasında. Fakat burada sizden ayrılıp biraz daha genç nesle önderlik etmek için, <laughs> sesimizi duyurmak için burada bulunuyorum.
Hadi bakalım.
<laughs> Şimdi benim ikinci sıramdaki isim Marcelo abi.
O da apayrı bir şey abi. Zaten Roberto Carlos'un olmadığı bir yerde sola direkt Marcelo'yu yazarım.
Yani.
Onu söyleyeyim yani.
Aynen. Çok bahsetmeme gerek yok herhalde. Hepimizin izlediği, yakından tanıdığı bir isim. Tabii.
İstikrarlılığı konusunda zaten üst düzey. Uzun süre o prime dönemini yaptı. Marcelo dediğinizde normalde bir bekten ilk beklentiniz şeydir ya abi.
İyi savunma yapar, iyi alan kapatır, iyi bindirmeler yapar dersin ya. Abi nedense bu herifi ilk duyduğunda hep benim aklıma şu gelir. Marcelo dediniz. İlk cevap vereceğiniz futbolla ilgili terim. Top kontrolü abi.
Top kontrolü abi.
Abi böyle bir şey yok ya.
Hiç düşünmezsin bile yani.
Böyle bir şey yok yani. Acayip bir seviyede, anlatmama gerek yok. Neler yaptığını yıllarca sahada gördük. Hala böyle kesitlerde, jeneriklerde falan görüyoruz yani. Acayip bir herif o konuda. Doğru. Bir şey <laughs> diyemem yani. Neden Marcelo denmez yani? Hani diyemeyiz zaten burada hiçbirine de. Güzel cevap.
Benim Zanetti'den sonra çok beğendiğim yine bir istikrar abidesi ve hala aktif oynuyor. Real Madrid'in efsanelerinden Carvajal.
Oo, ilginç bir tercih mesela. Şöyle hak verdiğim noktalar oluyor yani. Çünkü hiçbir zaman ön plana çıkma derdi olmayıp tam bir görev adamı, özverili, ben kendimce tanımlayayım Carvajal kimdir dediğinde. Çok mütevazi, işini yapan, elinden geleni de sahaya koyan, hani terinin son damlasına kadar mücadele eden ve genelde de zaten üst düzeyde bunu yapan bir adam. Gerçekten öyle bir topçu bu arada.
Yıllarca Real Madrid gibi bir takımda uzun süre oynuyorsun ve büyük şampiyonluklar, büyük başarılar yakalıyorsun. Abi bunu yapacak insan çok fazla yok yani. Üst düzey bir takımda, üst düzey bir performans ve hem profesyonel hem yırtıcı. Yani gerektiğinde gözlerindeki hırsı görürsünüz yani oynadığı zaman. İşte Sergio Ramos'taki aynı hırs, aynı özgüven, aynı fedakarlık onda da var bana göre Carvajal'de.
Evet.
O yüzden abi benim 2 numaram Carvajal. Çok beğeniyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim. İlginç dediğim gibi ama hak verdiğim de bir tercih. Yağız bu senaryoda, bu bölümde bayağı farklı gidiyor bizden yalnız.
Evet. Şaşırttı.
Şimdi ben şöyle gittim abi. İki tane bek koydum. Bunlar ilk 11'deki beklerim. Bir tane de yedek koymam lazım. Şimdi stratejik gittim. Bak nasıl planlı yaptım. Sola Roberto Carlos'u koydum. Sağa Cafu'yu koydum. Zaten yardırıp duruyorlar bunları yani. İçinden geçiyorlar rakibin. Abi olası bir sakatlık durumunda hem solda hem sağda aynı istikrarı verebilen, yıllarca üst düzey oynayabilen bir adam var abi, biliyor musunuz? Philipp Lahm. Ben oraya Philipp Lahm yazarım abi. <laughs> Onu da bu arada oraya bir adam daha yazarım.
Çok mantıklı. Evet.
Candela da öyle bir adamdı. İki bekte de oynayabiliyordu. Fransız. Hatırlayanlar vardır. Onların dediğim gibi Roma dönemi özellikle benim için çok önemlidir. Futbolu yorumlama açısından çok keyif aldığım bir dönemdi. Cafu'yla yaptıkları. Ama buraya Philipp Lahm'ı yazarım abi. Çok o da dediğim gibi profesyonel gerçekten. Tam bir Alman disipliniyle işini yapan. İki beki de yedekleyebilen. <laughs> İki tarafa da hani hoca ne görev verirse aynı istikrarda yapıyordu abi herif. Yani yok sol ayağım orada olmaz, sağ ayağım burada olur. Öyle bir şey yok abi. Çatır çatır işini yapıyordu. O yüzden benim üçüncü adamım Philipp Lahm abi.
Aynen öyle.
Ben yine yeni nesilden giderek Dani Alves diyorum abi üçüncü ismime. Tartışmaya gerek bile yok. Gittiği her ligde başarılı olmuştur. Her takımda istikrarlı oyununu sürdürmüştür. Efsane Barcelona kadrosunda değişmez yapı taşlarından bir tanesidir benim için.
Bu arada felaket işler yaptı zaten ya. Aynen öyle.
Aynen. Efsane Barcelona kadrosunun efsane oyuncularından biri.
Kesinlikle abi.
Ben de iki isim arasında kaldım.
Sendeyiz. Evet Yaz.
Kadir'in dediği gibi Dani Alves ve Cafu arasında. Ama ben Cafu demek istiyorum. Cafu bambaşka bir şeydi.
Ya dediğim gibi yani şimdi Dani Alves kötüydü gibi olmuyor yani bu olay.
Yani
Yani Cafu gerçekten
değil, ol. Yani,
Tabii ki canım.
farklıydı.
aynen.
İnsana hissettirdiğiyle alakalı bu birazcık işte. Oradan biraz yürüyoruz.
Çok zor bir seçim oldu benim için. Yani ikisini de koyabilirdim listeye ama ikisinin arasında seçim yapmak istedim.
Tabii. Ya abi bak öyle bir liste ki ben kendi adıma söyleyeyim Candela'yı koymadığım için.
Ve zorlanmak istedim. Evet,
Candela'yı bilenler bilir ama hani bu adamlarla belki kariyer olarak kapışmayabilir ama bende bıraktığı etkiler açısından çok acayip bir herifti.
evet.
Oraya ben Lizarazu da yazardım mesela. Lizarazu'yu da çok severdim abi yani.
Yazılırdı.
Hem milli takımda hem Bayern'de yıllarca yaptıkları.
Yazılırdı aynen.
Şimdi düşünüyorum ama yani bir yerde seçmek zorundayız. Mecbur bazılarında şeyde adaya veda edecek yani yapacak bir şey yok. Yağız burada bayağı bir ayrıldı ama belli noktalarda.
Evet.
Evet. Ya üçü de sağ tarafta ama yani
Bu tam diyecektim biliyor musun? Üçü de sağ taraf lan bu arada. Bir nedeni var mı ama?
öyle yok, bir nedeni yok. Gerçekten düşündüğüm zaman bek olarak ha, solda Lam da yazasım geldi.
Ama Lamı işte iki tarafta da oynuyor zaten. <laughs> Yani oynuyordu zaten.
Yani ha, daha çok solda oynamıyor muydu? Ben mi yanlış biliyorum?
Solda da ters ayak solda daha çok oynadı tabii kariyer olarak.
Evet, daha çok sol.
Solda da oynadı evet.
Hani Lam'da mı yazayım dedim ama Cafu'dan feragat edemedim abi.
Zor. Zor bir tercih tabii, bir şey diyemiyorum.
Yani.
Evet arkadaşlar, sizler de yorumlarda izlediğiniz en iyi 3 bek kimse lütfen onları yorumlara yazmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.